Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımı sizlere tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz yapımı çok kolay bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Modelimizi dilediğiniz örgülerinize, tığ işi örgülerinize kullanabilirsiniz. Şu şekilde elimde orta kalınlıkta bir ipim var ve bu ipimle de 3 milimlikte tığ kullanacağım model anlatımı yaparken. Şöyle size yapacağınız modelinize uygun ipinizi, tığınızı ona göre ayarlama yapabilirsiniz. Şu şekilde öncelik olarak zincir çekerek başlıyorum. Siz dilerseniz yapmış olduğunuz modelinize de üzerine de yapabilirsiniz. Yapacağınız hırka, yelek, etol, şal, atkı, şapka, her türlü örgülerinize kullanabilirsiniz. Bu şekilde zincirler çekerek de zincirler üzerlerine de yapabilirsiniz. Şöyle küçük bir model olarak ben anlatımını yapacağım. Şu kadar benim için yeterli. Şöyle zincirlerimizi çektikten sonra buradan 1, 2 zincir atlıyorum. 3. zincirime batarak buraya bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra yanındaki zincire batıp sık iğne yapıyorum ve sırada gelen zincirlerin içine batıyorum. Bu şekilde sık iğneler yapıyorum. Şöyle zincirimin bitimine kadar sık iğnelerimi yapıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle sıramın sonuna kadar sık iğnelerimi yaptım. Burada bir zincir çekip modelimi çeviriyorum. Burada bakın bir sık iğnemizin bir sık iğne yuvamız var burada. İlk sık iğne yuvamızı atlıyoruz. İkinci sık iğnemizin yuvasına girip şöyle bir ilmek çıkartıyoruz. Tekrar tığımın başına aldım. Yanındaki şu sık iğnemizin attığımız yere şöyle alıyoruz. İki ilmeğimizi birden bu şekilde topluyoruz. Daha sonra tekrar ilmeğimizi alıyoruz. En son batmış olduğumuz yuvaya girip ilmek alıyoruz. Tekrar ipimizi aldık ve yanındaki yuvaya girip ilmek alıp şu şekilde iki ilmeğimizi birlikte topluyoruz. Tekrar ilmek alıyorum. En son batmış olduğum yuvaya batıyorum. Yanındaki yuvaya da batıyorum. İlmek alıp iki ilmeği birlikte şu şekilde topluyorum. Tekrar en son batmış olduğum yuvaya geldim. Yanındaki yuvaya batıyorum. İlmek alıp iki ilmeği birlikte bu şekilde toparlıyorum.
En son batmış olduğum yuvaya batıyorum. Yanındakine batıyorum, ilmek alıyorum. Şu şekilde hepsini birlikte topluyorum. Tekrar en son batmış olduğum yanındaki yuvaya batıyorum. Bakın böyle tığımızda 4 tane ilmeğimiz oluyor. 4 ilmeği birlikte topluyoruz. En son batmış olduğumuz yanındaki yuvaya batıyoruz ve 4 ilmeğimizin 4'ünü birlikte şu şekilde topluyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar da geliyoruz arkadaşlar. Böyle son batmış olduğumuz yanındaki ve hepsini birlikte topluyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim. Evet, şu şekilde en son yuvaya kadar geldim. Şöyle en son batmış olduğum yuva ve şu şekilde kenardaki sık iğnemi de batıp şu şekilde topladım. Şöyle sonda bir tane daha var şu şekilde en son batmış olduğumuz yer, şu kenarda atlamış olduğumuz zincirleri de unutmuyoruz. Şöyle hepsini birlikte topladım. Bir zincir çekip modelimi çeviriyorum bu şekilde. Modelimi çevirdim. Bakın burada toplamış olduğumuz şöyle yuvalarımız oluştu. En son toplamış olduğumuz yuvaya buraya iki zincir çekiyoruz. Şöyle en son toplamış olduğumuz yuvanın içine şöyle girip bir sık iğne yapıyoruz. Daha sonra burada yine bakın şöyle yuvalar oluşuyor. Bu yuvaların içine de böyle sık iğneler yaparak her bir yuvanın içine şöyle sık iğneler yapıyoruz. Şöyle yuvalara atlamadan her bir yuvanın içine şu şekilde sık iğneler yaparak bu sıramızı bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle sık iğneler yaparak da bu sıramızı devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde geldim. Son olarak şöyle toplamış olduğumuz yuvayı da yaptım. Şurada kenar kısmında şöyle zincir çekmiş olduğumuz yuva vardı. Yuvaya da batıyorum. Şöyle kenar kısmı düz dursun diye şu şekilde bu sıramızı bu şekilde bitirmiş olduk. Şöyle bir zincir çektim ve modelimi çevirdim. Şimdi burada ilk yapmış olduğumuz sık iğne var. İlk sık iğnemizi atlayıp şöyle ikinci yapmış olduğumuz sık iğneye giriyoruz. Bir ilmek alıyoruz. Daha sonra yanındaki yuvadan bir ilmek alıp hepsini birlikte topluyoruz.
Bu şekilde tığıma ipimi aldım. Son batmış olduğumuz yuvaya batıyorum. Yanındaki yuvaya batıyorum. İki ilmeği birlikte topluyorum. Arada herhangi bir zincir falan çekmiyoruz. Son batmış olduğum yuvaya battım. Yanındakine battım ve iki ilmeği birlikte topladım. Son batmış olduğum yanındaki ve hepsi. Son batmış olduğum yanındaki bu şekilde bakın 4 ilmeğimiz kalıyor. 4 ilmeğimizi birlikte topluyoruz. Son batmış olduğum yanındaki ve 4 ilmek birlikte. Yapımı gayet bu şekilde kolay, basit, herhangi bir zincir falan çekme yok. Bakın son batmış olduğumuz yanındaki ve hepsi bir. Bu şekilde hırka, yelek, battaniye, etol, şal, atkı, bere, cüzdan, çanta, her türlü örgülerinizi farklı iplerle de yapabilirsiniz. Her sırada farklı renklerde lif ipleriyle de çok güzel lifle olur arkadaşlar bu şekilde. Şöyle bu şekilde de yaparak sıramızın sonuna kadar geliyoruz. Şöyle son sık iğnenin bakın yuvasına battım. Son battığıma ve kenar kısmındaki yuvaya da batıp hepsini birlikte topladım. 1 2 zincir çektim ve döndüm. Sık iğnelerimizi yapmadan önce 2 zincir çekiyoruz kenar kısmına. Buradaki yarım fıstık diyelim. Yarım fıstıklarımızı yapmadan önce de bir zincir çekip bir sıraya çıkıyoruz. Şimdi burada bakın yuvalarımız oluştu. İlk toplamış olduğumuz yuvaya şöyle iki zincirimizi çektikten sonra ilk toplamış olduğumuz yuvaya girip sık iğne yapıyoruz. Daha sonra buradaki şu toplamış olduğumuz, bakın şöyle zaten yuvalar belli oluyor. Yuvaların içine girip sık iğnelerimizi yaparak bu sıramızı bu şekilde devam ettiriyoruz. İpinizi ince, tığınızı biraz daha, bir tık daha kalın kullanırsanız modeliniz daha güzel düşer arkadaşlar. Çünkü bu modelde sıkı örgü de güzel duracağını zannetmiyorum. Şöyle çünkü biraz şöyle baskın sıkı gelen bir, şöyle şişkin duruyor daha doğrusu. Şöyle önü arkası da bir arkadaşlar. Hani isterseniz önünü isterseniz arkasında kullanabilirsiniz. Ön arkası bir olan bir model.
Şöyle bakın son toplamış olduğum yuva ve kenar kısmındaki zincir çekmiş olduğum yerde şu şekilde bakın alıyorum. Düz dursun diye buraya atlamayın şöyle. Düz dursun kenar kısmınız. Şöyle bir zincir çektim ve döndüm. Bakın modelimizin gerçek önü ve burası ön kısmı oluyor. Arka kısmı da bu şekilde, önü arkası bir olan bir model. Şöyle bir zincirimi çektim. İlk yuvamı atlıyorum. İkinci yuvama batıyorum. Bakın şöyle ikinci yuvama battım. İlmeğimi aldım. Yanındaki yuvaya battım ve hepsini birlikte topladım. En son batmış olduğum yuvaya geldim. Yanındakine battım ve hepsini birlikte topladım. Son batmış olduğum yanındaki ve hepsi bir. Her ilmek aldığımızda da şu üstten ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Buradan ipimi aldım. Hemen son batmış olduğum yer, ipimi aldım, yanındaki. Hepsini bir. İpimi aldım. Son batmış olduğum yer, ipimi aldım, yanındaki yuva. Evet. Bu şekilde de şöyle sıramızın sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Yapımı gerçekten çok kolay, çok basit. Zevkle de örülen bir model arkadaşlar. Sadece şu en son batmış olduğumuz yuvaya batıp yanındakine batıyoruz ya. Oraları sadece unutmayalım. Kafanızda pek fazla da karışmaz bu modelde. Çünkü birkaç kez dikkat ettiğiniz zaman da alışkanlık olur. El alışkanlığı da olur. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Şöyle bakın sonuna kadar geliyorum. Son batmış olduğum ve yanındaki. Bakın burası kenar kısmına zincir çekmiş olduğumuz yer. Son batmış olduğum yer ve zincir çekmiş olduğum yere de batıp şu şekilde de sıramı tamamlıyorum. Bakın biraz daha yukarı çıktıkça daha model daha çok kendini belirginleştiriyor. Şu şekilde bir zincir çektim ve döndüm. İki zincir çekiyorum. Sık iğne olan sıramdayım. Sık iğne olan sıramda ne yapıyorduk? En son şu toplamış olduğumuz yuvaya girip sık iğnemizi yapıyoruz ve daha sonraki yuvalarda sırası gelen yuvaları bu şekilde sık iğnelerimize batarak devam ettiriyoruz.
Evet. Modelimiz iki sıradan oluşan bir model. Dediğim gibi bu şekilde hırka, yelek, battaniye, etol şal, süveter, bluz, her türlü farklı iplerde de kullanabilirsiniz. Daha kalın, daha ince iplerle de yapabilirsiniz. Şu şekilde bakın kenar kısmına geldim. Şu en ilk toplamış olduğum yer. Şu kenar kısmında da zincirim vardı. Hemen o zincirli olan yere şu şekilde batıyorum ve topluyorum. Bir zincir çekip modelimi çeviriyorum. Bakın. Dediğim gibi önü arkası bir olan bir model şu şekilde. Evet. Modelimiz bundan ibaret arkadaşlar. Şöyle son kez de bir göstereyim. Bakın bir zincirimi çektim. Dediğim gibi buradaki yarım fıstıkları yaparken bir zincir çekip dönüyoruz. İlk şuradaki ilk yuvamıza girmiyoruz. İkinci yuvamıza giriyoruz. İlmek alıyoruz. Daha sonra yanındaki yuvaya da girip hepsini birlikte topluyoruz. Son girmiş olduğumuz yuva, yanındaki yuva. Son girmiş olduğumuz yuva, yanındaki yuva. Evet. Bu sıramızı bu şekilde takip ediyoruz. Bu şekilde de sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Ben bu sıramı da tamamlayayım. Evet, yine sıramın sonundayım. Şöyle en son batmış olduğum yuvaya batıyorum. Kenarda şöyle zincir çekmiş olduğum yuvaya da batıp ilmeğimi topluyorum. Burada bir iki zincir çekip modelimi çeviriyorum arkadaşlar. En son şöyle toplamış olduğumuz ilmekleri toplamış olduğumuz ilk yere şu şekilde girip sık iğne yapıyoruz. Yanındaki sık iğne yapıyoruz. Bu sırayı da sık iğne alarak devam ettiriyoruz arkadaşlar. Evet. Umarım modelimiz anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Modelimi gerçekten ben çok beğendim. Dediğim gibi yapımı hem kolay hem de çok zevkli. Çok çabuk da ilerleyebilecek bir model arkadaşlar. Anlamadığınız yerlerde de yorumlar kısmından da belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bana destek olmak istiyorsanız da zil butonunu aktif hale getirirseniz bundan sonraki yüklenecek olan videolarımdan da haberdar olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup izlerseniz bana daha çok destek olmuş olursunuz. Evet. Modelimiz bu kadardı arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Evet. Ön arkası bir olan bir model. İki tarafını da kullanabilirsiniz. Evet, bugünlük video anlatımım bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videolarında buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.